Yapmaz değil mi babam, satmaz burayı.
Vallahi bilmiyorum, çok kararlı görünüyor. Beni de hiç dinlemiyor.
İçeride mi?
İçeride.
Ben bir konuşmayı deneyeyim. Belki benimle konuşur.
Yani bir dene. Pek sanmıyorum ama yine de bir şansını dene bakalım.
Babacığım nasılsın?
Neşe, hoş geldin kızım. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Öyle geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
Ee, baban nasıl? Artık rahat rahat konuşabiliyor musunuz?
Ee, çalışıyoruz. Yani daha iyi olacak inşallah.
İnşallah.
Baba, ben şeyi duydum. Sen de asmışsın zaten.
Neşe, ben seni çok severim kızım, biliyorsun.
Hı hı.
O yüzden sen karışma bu işe. Değil mi güzel kızım?
Tamam.
Sonuç?
Sonuç mutsuzluk. Ağzımı bile açtırmadı.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan.
Hasan sağ ol.
Afiyet olsun.
Hasan şekeri de alabilir miyim?
Ah şeker.
Neşem sen ne zamandan beri çayı şekerli içiyorsun?
Bu sabahtan beri. Kıtlama. Artık benim olayım budur, kıtlama.
Tamam da kıtlama şekeri farklı biliyorsun değil mi? Yani böyle kesme şekerli olmuyor kıtlama.
Biliyorum, biliyorum da şu an elimde bunlar var. Diyorum ya, olayım bu, kıtlama.
İyi. Babanla iyi gidiyor işler yani.
Evet, bazen biraz inşallah. Mustafa, satmasın babam burayı ya. Çok hatırası var.
Hepimiz için.
İyi günler, kolay gelsin.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Ben nişan için kumaş bakmıştım da.
Nişan mı? Peki. Aklınızda herhangi bir renk var mıydı acaba?
Yok aslında ama beyaz olmasın bir. Bir de kırmızı olmasın yani böyle çok dikkat çeker.
Çeksin. Sonuçta sizin gününüz.
Yok canım <laughs> öyle olur mu? Ee, şu siyah olabilir mi?
Yok daha neler. Siyah mı? <laughs> Cenaze evine mi gidiyorsunuz? Bakın nişan dediğiniz şey mutluluğa giden yola açılan bir kapı değil midir sonuçta?
Öyle midir?
Değil midir?
Vallahi bilmiyorum ki.
Damat bey çok şanslıymış.
Öyle, öyle. Kaptı gül gibi kızı vallahi.
Maşallah ne kadar mütevazisiniz. Ama doğruya doğru. Gül gibi gerçekten.
Hı. Ne diyelim? Allah sahibine bağışlasın diyelim. Ee, şey yapalım. Şu pembe var ya. Onu beğendim ben. Ee, <laughs> onu alsam mesela benim kaç metre almam gerekir? Şöyle yarım kollu istiyorum. Diz altı gibi. Olursa ne kadar almam lazım?
İki metre fazla fazla yeter. Zaten çift elli bunlar.
Ha, cidden.
Damat diyorduk. Emin misiniz damat adayından? Yani nasıl biri? İyi bir eş olabilecek mi sizce?
Ee, yani bilmiyorum ama bir yanlışını <laughs> görmedik.
Ha, emin de değilsiniz peki.
Evet, biraz da zaman gösterecek sanki. Bir de çok ilgilenmiyorum <laughs> açıkçası hani. Bana ne?
Bana ne mi? Hanımefendi evlilik şakaya gelmez.
Da haklısınız ama bunu ben düşünmeyeceğim artık. Bunu da Gülseren düşünecek.
Gülseren kim?
E, nişanlanacak olan arkadaşım.
Aa, çok iyi. Ha, aa, çok iyi. Çok iyi. <laughs> Muhteşem, müthiş.
Öyle mi?
Ben de şey düşünmüştüm. <laughs> Çok iyi. Oldu, çok iyi. <laughs> İyi oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu da bu kumaş olmadı. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Ee, yarın dükkana yeni kumaşlar geliyor. Bu nişan, düğün için, gece elbiseleri için. Bana numaranızı verseniz. Ee, kumaşlar geldiği zaman sizi bir arasam, siz de gelip bakarsınız, son kararınızı verirsiniz. Ha?
Hmm.
Ama benim bunu bir düşünmem lazım. Ben telefonumu herkese vermiyorum çünkü.
Tabii tabii. Ben de zaten dükkana gelen her müşteriyle öyle özel olarak ilgilenmiyorum.
Umursamıyorsunuz yani.
Hayır hayır. Yani sizinle ilgilendiğim kadar ilgilenmiyorum manasında.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben numaramı vereyim size. Ee, siz de kumaş gelince şey yaparsınız.
Yazayım mı?
Ben yazayım. Bu arada ben Neşe.
Mustafa, çok memnun oldum. İyi günler.
Mustafa!
Geldim baba.
Sen aslında telefonumu almak için yaptın değil mi? Kumaş filan hikaye yani.
Herhalde ne sandın? Seni bir kere bulmuşum ben bırakır mıyım?
Sonra da okulda karşılaştık.
Ya karşılaşmasaydık?
İşte hatıralar bizi biz yapan şeyler. Onlar olmadan her şey o kadar eksik ki. Mesela bir ev yıkılıyor ya da bir sinema kapanıyor. Benim içimdeki ışıklar sönüyor böyle. O bütün yaşanmışlıklar tek tek. Sen beni dinleme, ben duygusallaştım. Niye öyle oldu?
Neşem, hay aklına bin yaşa sen be. Daha doğrusu hatıralarına bin yaşa.
Niye?
Babamı nasıl ikna edeceğimi buldum.
Nasıl?
Anlatması uzun şimdi, dur.
Tamam, uzun sürüyorsa akşam anlat evde. Hemen çıkmam lazım çünkü benim.
Tamam hayatım, git. Benim de zaten plan yapmam lazım.
Tamam, annemler ne yaptı acaba?
Niye, neredeler ki?
Babamdalar.
Ciddi misin sen?
Vallahi.
Hadi o zaman koş, hadi git. Hadi.
Tamam, hadi.